Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Ankaralıların yakından bildiği bir e, şirketi anlatacağız. BAŞKENTGAZ. Başkent Doğalgaz biliyorsunuz halka arz ediliyor. E, çok ilginç e, taahhütleri var. Hatta reklam filmlerinde de söylediler. Bu taahhütleri ne kadar yerlerine getirecekler bilmiyorum. Ama Başkent Gaz'ın benim anılarım için ayrı bir yeri var. Onu da e, video içerisinde anlatacağım. Evet. Her zaman borsa olmaz. Bazen başka şeylerden de bahsetmek lazım değil mi? Evet arkadaşlar, BAŞKENTGAZ halka arz ediliyor. Bizim sistem belli. Artık herkes biliyor nasıl gittiğimizi. Dur bakayım, sıkıntı olmasın. Evet, kaçak var mı? Yok. Şimdi talep toplama bilgileri. Dağıtım şekli arkadaşlar oransal dağıtım olacakmış. Enteresan. Bu kadar eşit dağıtımdan sonra oransal bir dağıtım olacak. Sabit fiyat. Talep tarihi üç dört Haziran iki bin yirmi bir. Ödeme şekli nakit veya teminat arkadaşlar. Yani nakit de ödeyebilirsiniz. Artık bizi izleyenler biliyorlar. Teminat yani hissenizi, para fonunuzu, dolarınızı vesaire vesaire. BIST otuz hisselerini falan filan e, teminat gösterebilirsiniz. Halka arz fiyatı dokuz lira yetmiş iki kuruş. Peki bu fiyat pahalı mı ucuz mu? Ona birazdan geleceğiz. Dağıtılacak miktar yüz yetmiş beş milyon. Ben gerçekten böyle büyük lotları görünce E, dehşete düşüyorum çünkü e, çok büyük, çok büyük lotlar bunlar gerçekten. Yani bu kadar piyasanın iştahın azaldığı bir zamanda yüz yetmiş beş milyon lot satılabilir mi? Bunlarla ilgili tabii ki önlem almışlar. E, onu da konuşacağız. Fiyat istikrarı planlanıyor demiş. Yani otuz gün boyunca fiyat istikrarı yapılacakmış. Tahsisat oranları arkadaşlar yurt içi bireysele yüzde otuz altı verecekler. Yani oransal verecekler. altmış üç milyon lot dağıtılacak. altmış üç milyon lot. E, kurum çalışanlarına yani kendi şirketindeki çalışanlarına yüzde kırk vereceklermiş. O da oransal olacakmış. yetmiş milyon lot. E, enteresan gerçekten. Bu, ilk defa bu kadar kurum çalışanlarına dağıtılan lot görüyorum. Yurt içi yurt dışı kurumsala da toplam yüzde yirmi dört, yüzde on sekiz altı, yüzde yirmi dört yani kırk iki milyon lot dağıtılacakmış. Yurt içi bireysel e, ve kurum çalışanlara oransal, yurt içi ve yurt dışı kurumsala ne, nasıl dağıtılacağı belli değil. Daha sonra karar verilecek yazmış. Kaç lot düşer, ne kadar yatırayım? Yani bunu anlatmak bence saçma olabilir. Çünkü ne kadar isterseniz o kadar alacaksınız. Neden saçma? Düşün yani yirmi bin kişinin başvurduğunu düşün. Ee, üç bin yüz elli lot düşer. Ee, şey pardon, gerçi biz bunu eşit dağıtıma göre yaptık. Eşit dağıtım kafasına göre yaptık ama yani çok az kişi başvuracağı için bir sürü lot düşer. Eşit dağıtım olsaydı o kafayla gidelim. otuz bin beş yüz elli beş lira yatırsaydın yeterdi. Ee, otuz bin liradan <laughs> bahsediyoruz. İnanılır gibi değil. otuz bin kişi başvurursa iki bin yüz lot düşer civarı dedik. elli bin kişi başvurursa bin iki yüz altmış, yüz bin kişi başvurursa altı yüz otuz, yüz elli bin kişi başvurursa dört yüz yirmi, iki yüz bin, üç yüz on beş. Gerçekten bunun bir önemi yok. Dediğim gibi ne kadar istesen o kadar gelecek zaten. Ee, ben buna yüz bin, yüz elli bin civarında bir başvuru geleceğini düşünmüyorum. Şu son ortamda. Bir de oransal dağıtım. Bir de çalışanlara yüzde kırk, yurt içine sadece yüzde otuz altı. Acaba o kadar talep gelecek mi? Kısacası ne koysanız alacaksınız. Ne kadar parayı riske edeceğinize bağlı.
Hangi banka ve kurumlar var? Arkadaşlar A bir Kapital, Alternatif Yatırım, Anadolu Yatırım, Ata Yatırım, Anus Yatırım, Deniz Yatırım, Ahlatçı, Gedik Yatırım, Global Yatırım, Halk Yatırım, I C B C Yatırım, I N G, Info Yatırım, Meksa Yatırım, Oyak Yatırım, Ak Yatırım, Piramit Menkul, Q N B Finans, Ta, Piramit deyince aklınıza Turex geldi değil mi? Güzel. Tacirler Yatırım, Marbaş, Tera Yatırım, Ünlü Yatırım, Vakıf Yatırım, İş Yatırım, Ziraat Yatırım, Garanti, Investas, İntegral, Şeker Yatırım. Evet, ilk defa da şeker yatırımı gördüm bu kadar halka arzda. Ve Dinamik Yatırım. Osmanlı Yatırım girmemiş bu halka arza. Evet. Şirketi tanıyalım. Ee, neden halka arz ediyor? Gelirin tamamı şirket tasarrufunda olacak. Yani bunu bilmiyoruz. Bununla ilgili bir bilgi verilmemiş. Yani gelir elde edilecek, bu gelir şirketin tasarrufunda kalacak deniyor. Hukuksal sorunları var mı? Ufak çapta çeşitli aleyhte lehte davalar var ama ufak çapta, çok büyük değil. Sermaye üzerinde bankaların kredi rehni var. Bu çok önemli. Kredi teminat, evet, ödenmiş sermaye, yani özellikle yüz yetmiş beş milyon, yüz yetmiş beş milyon lot üzerinde bankaların rehni var. Bankalar bunu rehin etmiş, sonra halka arz edileceği için kaldırılmış. Yani aslında bunu bankalar ödeme sorunu yaşarsa, e, bunu şey yapabilir. Bunu da ileride anlatacağız. Nerede işlem görecek? E haliyle bu kadar büyük bir lot olduğu için Yıldız Pazar. Şirket iki bin yedide kurulmuş, Torunlar Enerji'ye özelleştirilmiş bir milyon dolar civarında iki bin on üç yılında Torunlar Enerji'ye geçmiş. Ankara'da yaşayanlar bilirler, EGO'ya aitmiş. EGO otobüs işletmesidir. İstanbul'daki İ B B gibi. Şirketi tanıyalım. Şirket ne yapar? Doğalgaz dağıtım faaliyetlerinde bulunur bu. Şirketin avantajları nelerdir? Türkiye'nin en büyük ikinci doğalgaz şirketiymiş arkadaşlar. iki bin otuz yediye kadar lisans sahibi olması, bu güzel. Vazgeçilmez enerji kaynağı doğalgaz. G Y O temettü dağıtma stopaj yok. Yani bunlar gayrimenkul yatırım ortaklığı e, sıfatına bürünmüşler. Gayrimenkul yatırım ortakları temettü dağıtımında onlardan stopaj alınmıyor arkadaşlar. Şirketin dezavantajları G Y O ve lisansını kaybetme ihtimali olabilir. Emtiadaki dalgalanmalar e, sıkıntı yaratır haliyle, doğalgaz bir emtiadır. Döviz riski e, ve nakit sorunları olabilir haliyle. Yüksek yatırım harcamaları gidiyor. Bu elektrik ve doğalgaz gibi dağıtım şirketlerinin, yani kamu şirketlerinde yüksek yatırım harcamaları büyük nakit çıkışlarına sebep oluyor. Bu da şirketin e, dengesini bozabiliyor. Böyle sıkıntıları var bunların. Mevsimsellik haliyle, yani kışın havanın soğuk olduğu sonbahar ve kış zamanlarında e, çok fazla doğalgaz tüketiliyor. Ondan sonra daha az tüketiliyor. Temettü politikası ki bence en önemli nokta bu. Yani bu şirketi e, belki de tek cazip kılan taraf bu. Karının tamamını nakit veya bedelsiz olarak dağıtmayı düşünüyormuş ki dağıtmış da. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi hepsini dağıtmış. iki bin yirmi birin karını da e, tamamını nakit olarak dağıtmayı düşünüyor ya da bedelsiz olarak. Bilançoya baktığımız zaman arkadaşlar bakın dönem varlıklar bir buçuk milyardan iki nokta sekiz milyara, sonra üç nokta bir milyara gelmiş iki bin on sekizden iki bin yirmiye. Nakit benzeri yedi yüz altmış dokuz milyondan dokuz yüz elli dört milyona çıkarmış. Çok güzel. E, ticari alacakları beş yüz milyon, ilişki olmayan beş yüz milyon, diğer alacakları dört milyon, e, stokları var on dört milyon. Sonra duran varlıkları var arkadaşlar. Bakın duran varlıklarında iki nokta dört milyarı maddi olmayan duran varlık. İmtiyaza bağlı maddi olmayan iki nokta dört milyar varlığı var.
Yani toplam beş nokta yedi milyar varlığı var. Kısa vadeli borçları iki nokta yedi milyar, dönem varlıkları üç nokta bir milyar. Evet, işletme sermayesi artıda, eksi de değil. iki bin on dokuzda da artıdaymış, iki bin on sekizde eksideymiş. Yani iki senede işletme sermayesi iyi durumda. E, uzun vadeli borçlar, kısa vadeli şeyleri var. Finansal yükümlülükleri var. Ticari borçları vesaire, kısa vadeli borçlar falan. Bunun kısa vadeli borçların yalnız bir milyarı güvence bedeli. Yani siz doğalgaz e, açtığınızda o abonelik bedeli ödüyorsunuz ya, o bir milyarı burada ve bunlardan faiz geliri elde ediyor. Bu arada katılım endeksine uygun değil. Bunu baştan söyleyelim. E, ertelenmiş gelir güvence bedeli bir milyar. Bu çok güzel. Kasasında nakit olarak duruyor. Ertelenmiş geliri var. beş yüz elli beş milyon bir dava var. Eğer dava bunun lehine olursa bu da bunların kasasında kalacak. Uzun vadeli bir yükümlülükleri de bir milyar. E, sıkıntı değil. Her türlü ödeyebilir. Uzun vadeli borçları falan filan, kiralama yükümlülükleri falan var. Öz kaynakları bir nokta sekiz milyar. Ödenmiş sermayesi yedi yüz milyon. Devasa bir sermayesi var. Kardan ayrılmış yüz on sekiz milyon yedeği var. Geçmiş yıl karı var beş yüz yirmi yedi milyon. Net dönem karı da beş yüz otuz iki milyon. Yani e, önümüzdeki sene diyelim ki iyi bir kar elde etti, bunu dağıtabilir. Peki ne kadar kar elde etmiş? beş yüz otuz iki milyon kar elde edip hepsini satmış. Şöyle düşünün. yedi yüz milyon sermayen var ve bunu tamamını dağıtıyorsun. Yani Başkent Doğalgaz eğer yedi yüz milyon kar elde ederse, e, bu iki bin geçen sene beş yüz yirmi yedi milyon. yedi yüz milyon kar elde ederse her bir e, hisseye bir T L temettü düşer ve bunun e, eğer işler bunun lehine giderse, biliyorsun G Y O'lardan stopaj alınmıyor. Yani bundan stopaj alınmayacaktır. bir lira tam yüzde yüz olarak verilecektir. Maalesef temettülerde yüzde on beş stopaj alınıyor. Bunlar, bu temettü stopajı inşallah en kısa sürede kaldırılır. Ee, evet, çünkü gerçekten borsa zaten sıkıntılı bir yerde. Epey sorunlarımız var. Bir de bu temettüyü kaldırsınlar. İnsanlar zaten niye borsaya giriyorlar? Temettü ya da sermaye. Bundan daha önce çok bahsettim. Ya bunu çok karıştırmayalım. Evet, e, net satışları dört nokta yedi milyara gelmiş. Bakın görüyor musunuz? iki nokta altı, iki nokta sekiz, üç nokta dokuz, dört nokta yedi milyar. yüzde yirmi bir büyüme sağlamış. Harika ortalama. Satışların maliyeti tabii ki artmış. yüzde yirmi ikiye gelmiş. Brüt kar altı yüz altmış dokuz milyon, yüzde on dört nokta altıya getirmiş. E, tabii genel yönetim gider falan artmış. Özellikle pazarlama giderleri artmış. Faaliyet karı altı yüz on dört milyon. Bak burada yüzde on yedi bir kar var. Diğer faaliyetlerden yüzde yirmi bir bir gelir var. Finansman giderleri yüzde sekiz yüz kırk bir maalesef çok artmış. Olağan karlı yüzde sekiz nokta bir civarına gelmiş. Olağan dışı yüzde yirmi dokuz. Dönem karı yüzde sekiz bir artmış. Yani net satış büyümesi e, iki bin on sekizde yedi altı, iki bin on dokuzda yüzde otuz yedi, iki bin yirmide yüzde yirmi bir. Çok güzel bir satış büyümesi. Enflasyon üzerinde büyümüş. Bu güzel. Brüt kar marjı yüzde on dörde düşmüş. Geçen sene yüzde on altı dörtmüş. E, FAVÖK marjı yüzde on iki nokta dokuz imiş. Fiyat tespit raporuna da bakacağız. E, ben özel bir şey yapmadım onunla ilgili. Çünkü fiyat tespit raporu bence uygun. Fiyat tespit, fiyat tespit, yatırım tasarruf, talep, nakit çıkışları, kredi, kar, istisna, fiyat istikrarı. Heh. Fiyat tespit raporu.
Bakın fiyat tespit raporunda da İ N A yöntemi ve çarpan analizi kullanmış. Ben bunu inceledim. O yüzden ayrıca bir şey yapmak istemedim. Güzel zaten. E, mantıklı, makul ve tutarlı geldi bana. sekiz nokta dokuz milyar ağırlandırılmış öz sermaye değeri bulmuşlar. E, Başkent Gaz'ın ödenmiş sermayesi yedi yüz milyon, bunu bölmüşler. on iki lira yetmiş üç kuruş çıkmış. Bizim şu an dokuz lira yetmiş iki kuruş olduğuna göre yüzde yirmi üç iskontolu diyorlar. Ama ben yine de böyle şeylerden tatmin olmuyorum. Ben iskontolu olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Ee, yani hemen hemen ederinde diyebiliriz. Yani ne zaman benim için değerli olur? Gerçekten yedi yüz milyon kar elde edip bunun tamamını dağıtırsa ya da geçmiş dönem karından bugünkü karını toplayıp da yatırımcısına dağıtırsa o zaman işte ben derim ki tamam, bu hakikaten bu hak etmiştir. Yani dokuz lira yetmiş üç kuruşta aldığımız bir hisse bize bir lira temettü veriyorsa bu mükemmel. Daha ne olsun? yüzde onun üzerinde temettü demektir. Tabii verirse. Şimdi detaylara gelelim mi? Gelelim. E, çok önemli detaylar var şimdi. Diyor ki e, maddi olmayan rayiç değerin bilinmesi halinde rayiçin dayandığı tespit. Diyor ki kullanım hakkı imtiyazı e, imtiyaz değerlemde değerlenmiştir. İmtiyaz hakkı kullanım değeri üç nokta bir milyar T L'den üç nokta yedi milyar T L'dir. Yani e, biliyorsunuz iki bin otuz yediye kadar doğalgaz dağıtımı var ve bunun üç nokta yedi milyar değeri var. Bu çok güzel. Halka arz sonucunda e, satılamazsa diyor, yani diyoruz ya bu paylar çok büyük, satılamayabilir. O zaman Torunlar Gıda Sanayi, yani bu şirketin e, holding sahibi, e, şirketin sahibi Torunlar e, üç iş günü içerisinde halka arz fiyatının bedelleri tam ve nakden ödenerek satın alacaktır. Eğer satılamazsa payları ben geri alacağım kardeş diyor. Şirketin kısa vadeli ertelenmiş gelirleri en büyük kalemleri gelecek aylara ait gaz satış gelirleri on sekiz, on dokuz, yirmide kırk, dört yüz elli milyon, beş yüz yirmi dokuz milyon, beş yüz on üç milyon T L'dir. Doğal gaz bedelleridir diyor. Elektrik sayaç e, ön ödemeli falan vardır. Bunlar ödenmemiştir. Bunlar o yüzden ertelenmiş gelirlerdir. Sonuçta fatura sonradan çıktığı için. Fiyat istikrarı yapılacaktır diyor. otuz gün boyunca yapılacaktır. Garanti yatırım yapacaktır ama garanti vermemektedir. Burada da satışlar var. Vadeli mevduat gelirinde kullanmış e, finansal gelirler. Bakın yüz elli üç milyon vadeli mevduat geliri elde etmiş. iki bin on dokuz. iki bin yirmide iki yüz yirmi bir milyon vadeli mevduat geliri elde etmiş. Tabi bunu da dağıtmış temettü olarak. Satışlarının çoğu mesken abonelere gaz satışından gelmiş. üç nokta bir milyar. E, mal ve hizmet üreten abonelere gaz satışı yapmış bir buçuk milyar. Şebeke genişletmeden üç yüz milyon, gaz taşıma geliri otuz beş milyon, toplam beş milyarlık hasılat elde etmiş. Muazzam. üç milyar iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda dört milyar, iki bin yirmide beş milyar. Diyor ki gaz dağıtım sahibi Başkent Gaz e, çıkarmış sermayesinin yüzde yirmi beşini e, gayrimenkul ortaklarına e, arz etmek üzere gayrimenkul yatırım ortaklığı unvanlı e, dönüşümüne yazılmıştır diyor. Eğer kabul edilirse gayrimenkul yatırım ortaklığı olacak, kurumlar vergisi ödemeyecek. Bu harika bir şey. Aynı artı temettü ödemeyecek. Bu bence çok önemli bir şey. Halka arz e, satışı olunca diyor e, şirketin kasasına nakit girişi olmayacaktır. Çünkü şirket kendi paylarını satıyor. Halka arzdan elde edecek gelirin tamamı torunların tasarrufundadır.
Şirket diyor vergi konulmuştur. E, o yüzden dava açmış. Yani diyor ki sen gayrimenkul yatırım ortaklığı olduğunu kabul etmiyorum. Bu da dava açmış. Eğer kabul edilirse dediğim gibi temettü gelirinden yüzde on beş stopaj alınmayacak. Gelir vergisi olmayacak. Şirketin üç yılda dağıttığı karlar bak iki bin on sekizde üç yüz milyon, iki bin on dokuzda beş yüz kırk üç milyon, iki bin yirmide beş yüz altmış altı milyon. Doğalgaz çok önemli bir şey. Hisse rehin sözleşmesi vardır diyor. İşte bunu anlattım size. E, hisse rehin sözleşmesi Vakıfbank, Yapı Kredi, İş Bankası, Halkbank yüzde yirmi beşini hisse te, e, rehin etmiş, sonra kaldırmışlar. Dönem başı nakitlere baktığın zaman dönem başı bir nokta altı milyar, yani nakit ve nakit benzerindeki artış düşmüş maalesef. E, ama iki bin yirmide dört yüz yirmi milyon nakit var. Bu güzel. Yine diyor ki iki nokta yedi milyar T L nakdi bulunmaktadır. Bu çok önemli bir şey. Pozitif gelir olarak. Bunlardan da A Ö S M hesaplanmıştır. Güvence bedelleri var ya, sonuçta o para orada duruyor. İflas etmediği sürece. Bakın e, Türkiye'nin en büyük gaz dağıtım şirketleri. Birincisi İGDAŞ yüzde yirmi altı, ikincisi Başkent Doğalgaz yüzde on bir. Ya zaten nasıl Başkent Doğalgaz olmasın ki? Başkent, Ankara'yı bilenler, yaşayanlar bilirler. Ben Ankara'da beş sene kaldım. Gazi Üniversitesi'nde okudum. E, orası öyle böyle soğuk değildi. iki bin on iki bin on beş dönemleri içerisindeydi. Sanki çok gerideymiş gibi. E, hakikaten soğuktu yani. Bir yerlerimiz donardı. Sabah e, kalkardık, okula giderdik. Gitmek giderken de çok üşenirdik. Çünkü ben böyle bir soğuk görmedim. Abi hayatımda ben yani içlik giymedim yani. Düşün, orada içlik ne olduğunu öğrendim. Öyle böyle bir soğuk yok. Kuru ama buz gibi, bir de bir ayaz esiyor böyle gece on ikide. Tiyatroya giderdim bazen. Hakikaten o zaman Ankara tiyatroları efsaneydi. Mükemmeldi. O tiyatrolara giderdim. Gece on ikide dönerdim. Abi böyle bir şey olamaz. Elim böyle heykelleşirdi ya. Götürürdüm, açardım böyle, ısınana kadar yarım saatte anca kendime gelmez. Sabah da tabii e, haliyle okula gitmek çok e, zor oluyordu. Çünkü çok soğuktu. Yani yataktan kalkmak istemiyorsun ki. Dışarısı eksi beş, eksi on. E, evin içerisi tabii cayır cayır yanıyor. Bu arada doğalgaz e, hem kartlı oluyordu hem de faturalı oluyordu. Yani bildiğin kart okutuyordu ve bana çok garip gelmiş. Çünkü İstanbul'da böyle bir şey yok. Kart falan okutmuyorsun. Bir ara bir arkadaşımızın evine gitmiştik. Abi öyle bir sıcak yoktu var ya. Affedersiniz ama don atlet neredeyse o şekilde yatıyorlardı. E biz böyle gitmiştik. Camları açıyorduk ya. Düşün, dışarısı buz gibi, içerisinden böyle alev fışkırıyor. Haliyle okula gidemiyorduk. Devamsızlıklarımız oluyordu. Hocalarımız e, idare ediyordu ama dört devamsızlık olunca sıkıntı oluyordu. Ankara böyle işte bayağı buz gibi soğuk, sıkıntılı. Hem hava soğuk hem insanları yani işte binasından mı, ortamından mı, resmi havasından dolayı ne bayağı soğuk bir şehirdi yani. İstanbul'da öyle bir şey yok. Ilıman iklim. Biz Akdeniz Ege insanıyız abi. Marmara insanıyız. Nereden bilelim öyle soğukları? Bayağı bir soğuk içimize geçti. Evet. Başkent gaz o yüzden önemli. Yani orada iş bitmez, merak etmeyin. Ankara'da bu soğuklar devam ettiği sürece e, doğal gaz işi bitmez. Yani Başkent gaz, Ankaralı kardeşlerimiz.
Bizi iyi anlayacaktır. Mamak, Keçiören. Evet ee, ve o yukarıdaki yokuşlar falan. Üf, ne ayaz eserdi be. İGDAŞ, Başkent Gaz, işte İzmir Gaz görüyorsun yüzde on bir. Yani Türkiye'deki payı yüzde on bir düşün. O kadar güçlü. iki nokta yedi milyon satış miktarı var. İstanbul'dan sonra ikinci büyük şirket. Başkent Gaz. Büyük bir güç. Abone sayısına göre ilk on doğalgaz dağıtım şirketi yaptığınız zaman yine Başkent Gaz ikinci sırada. Bakın İstanbul'da beş milyon abone var. Başkent Gaz'da bir nokta yedi milyon abone var. Ama toplam abone bir nokta sekiz milyon. E tabii ki İstanbul'da on altı milyon insan var. Ankara'da beş milyon. üçte bir yani. Normaldir. Orantılı. Sonra işte diyor ki Başkent Gaz e, payının satılması gibi elden çıkarılması olabilir. İlgili grup şirketleri taahhütüne uygun olarak. Yani diyor ya satmayacağım ama bunun izahnamesi var. Eğer diyor bizim bu şirkete başkaları alırsa, payları başkası satılırsa, e, şirketimizin şey e, ortaklara devredilirse o zaman istisna olabilir. Bunlara dikkat edin. Talep toplama süresinde torunlar grubu eğer yatırımcılar grubuna karşılayacak miktarda talep gelmemişse ben diyor tahsilatı karşılamama kısmını ben kendim alacağım diyor. Bu öyle de bir şey söylemiş. Kar dağıtımı var. Bakın ne diyor? Şirket kar payı her yıl dağıtılmasını benimsemiştir. Dağıtılabilir karın tamamını nakdi şekilde dağıtılmasını hedeflemektedir. Ancak şirketin yatırım ve finansman politikaları ihtiyaçları olursa, yani bir bana bu para lazım olsa bunu dağıtmaya da bilirim diyor. Kar dağıtımının nakden dağıtılması hedeflenen birlikte bedelsiz de verebilirim diyor. Aynı zamanda Türkiye'de Konya'dan sonra en fazla konut abonesi Ankara'dadır diyor. Birincisi Konya, ikincisi Ankara. Evet. Bağımsız iki bin on sekiz iki bin on dokuzda finansal veriler, faaliyetlerden elde edilen gelir öncesi gelirler var. Bakın dört yüz kırk üç milyon. Gelir vergisi falan ödememiş diyorum ya, işte o gelir vergisi ödememiş. Ee, eğer bunun lehine çıkarsa sonuç gelir vergisi ödemeyecek. Sonuçta gayrimenkul yatırım ortaklığına çevirmiş. Bence çok da akıllıca etmiş. Sonra güçlü bir nakit akışı vardır diyor. iki bin on üç yirmi döneminde yüzde yirmi üç buçuktur. Doğalgaz dağıtım altyapısı Şerefli Koçhisar, Haymana, Bağla, Kalecik. Bu Ankara'nın e, dışarısı, yani varoşları mı diyesek ayıp olmazsa varoşları, yani dışarısı uzak taraflar. Polatlı mesela Ankara'nın en batısında, Eskişehir'in orada. İşte ne bileyim e, Haymana, Şerefli Koçhisar, Bağla, Kalecik bunlar dışarıda. E, Kalecik'e C N G yöntemiyle, yani biliyorsunuz natürel gazda anlatmıştık, taşımalı doğalgaz, taşımalı gaz dağıtıyorlar ya. Boru gazıyla yatırım yapmıştı. Hali hazırda gaz erişiminin bulunmadığı beş ilçe Ayaş, Çamlıdere, e, gittim ben buralara, Nallıhan, Güdül, Evren ilçelerine e, iki bin yirmi bir yılında dağıtım altyapısını genişletmeyi e, planlamaktadır. Ya Ankara çok enteresan ya. Çok ilginç bir şehirdi. İşte böyle. Başkent Doğalgaz böyle. Ankara'mızın e, şey gazı, gaz şirketi, dağıtım şirketi, temettü diyor. E, yani gerçekten temettü verilecekse benim için tek cazip bu yani. Beni cazip kılan, bu şirkete cazip kılan tek şey gerçekten bu yedi yüz sekiz yüz milyon neyse elde ettikten sonra bunu temettü olarak dağıtabilir mi? Eğer dağıtırsa caziptir. Dağıtmayacaksa e, çok bir cazip gelen tarafı yok. E, bunu sormuşsunuz bana en çok işte hangisine katılacaksın gibisinden. Ben B M S Çelik'e katılmayı düşünüyorum. Bunu da bilmiyorum. Yani dediğim gibi eğer temettü dağıtacaksa tutulabilir. Doğalgaz bitmez, ölmez. Hele Ankara'da hiç ölmez. E, o soğuklar, kutup soğukları devam ettiği sürece.
E, bu arkadaşlarımızın işleri güzel gider. E, buradan da bütün Ankaralılara ve çevre illerine hepsine, bütün Türkiye'ye, herkese selamlar gönderiyorum. Bu kadar anlatacaklarım. Bundan sonra Oyak yatırım kaldı. İyice bozdular çünkü biliyorsunuz o kadar halka arz geldi ki yani endeks bozuldu. Zaten bugün on üç milyar var. Ağlarsın ya ağlarsın. on üç milyar nedir ya? Bir tane güçlü bir fon gelse bugün B iki milyar koysa tahtayı tek başına ayağa havaya kaldırır yani. İstediği gibi endeksi oynatır. Zaten o yüzden Bank of America iki yukarı çıkarıyor, bir aşağı indiriyor. Berbat bir durumdayız. Bu durumda bu kadar halka arzın gelmesi gerçekten e, sıkıntılı oldu ama yapacak bir şey yok. E, siz kendiniz ne kadar riske atabileceksiniz paranızı artık biliyorsunuz. Halka arzlarda herkes sonuna kadar temkinli, alım şeyleri de aşağıymış. Ya ben çok uzattım ya. Neyse, kendinize iyi bakın hadi. Hoşçakalın.